Uludağ limonata. Yakışır sofraya, yakışır sofraya. Uludağ limonata, Uludağ limonata. Ev yapımı tadında. Uludağ limonata, nerede manalinata. Lezzet ailesi harika.
Gözüm gördüklerimden, aklım varlığımdan, yüreğim insanlardan tir tir titriyor.
Keşke ölmeseydi kimse.
Seni de alalım elbet. Sabrı öğrenirsiniz.
Bir kahve?
Nescafe üçü bir arada. Mükemmel karışımın lezzeti birleştirir herkesi. Nescafe, bir kahve.